Hadi Suarez be.
Umarım bu atmosfer ikinci yarıda da devam eder.
Hadi Suarez. Nihayet Suarez. <gasps> Nihayet.
Türkiye kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi.
Orada kim attım? Orkun'u attım arkadaşlar. Hadi Osimhen. Hızı var. Yanlış hatırlamıyorum. Yaz oğlum da. Görüyorsun. Alamıyor ya. Adam alamıyor abi. Hız yok. Aha aldım ya lan.
Ve müdahale geldi.
Oo. Yaz. Of.
Yerde kaldı ama oyun devam ediyor.
Hadi Osimhen.
Bitirebilecek.
Merhaba arkadaşlar. 3. klasmandan 2. klasmana doğru yolculuğu başlattık. 1-1 kaldığım maçı son dakikada, son saniyelerde yedim. Öbürü de çok kötü bir maçtı. Zar zor berabere kaldım. Puanımız şu anda 1460. Bakalım ne olacak. Rakibimiz bulundu. Galatasaraylı bir kardeşimiz geldi. Galatasaray formasını bozmayalım. Türkiye Galatasaray formalarıyla. Oyuncularımıza şöyle bir bakalım. Maalesef. Maalesef hiçbir atak yok. Kardeşimiz Roberto Baggio'yu çıkartmış. Rivaldo'yu çıkartmış. Luis E. Roman'la oynuyor arkadaşlar. Ben Luis E. Roman'la oynayan oyunculardan çok korkuyorum ya. İyi top yapıyorlar. İyi hızlı kontratağa çıkıyorlar. Çok enteresan yani, çözemiyorum.
Etkili ciddileşmeye başladı.
Haydi bismillah dedik, başladık.
Evet, başlıyoruz. Türkiye Galatasaray'a karşı. Çok özel bir oyuncu Frank Ribery.
Çok doğru. Buradaki herkes ondan çok şey bekliyor. Sol kanatta bence tarihin en iyilerinden. En özgür hissettiği pozisyonun bizzat kendisi söylüyor.
Dışarı vuralım. Bak arkadaşım hemen yattı. Ben orada pas mas verseydim gittiydi ha pozisyon.
Şut yeteneğini sergileme fırsatı bulduğu için sanırım.
Doğru.
Biraz temkinli oynamam lazım.
Şut deneyecek.
Kim ya onu oradan denedi.
Güzel okuyor.
Atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde.
Hadi bakalım.
Değildi.
Fırsatı değerlendirebilecekler mi?
Hadi be. Güzel.
Evet, top hareketlendi.
<laughs> Allah seni kahretmesin be.
Başardı. Tehlikeyi önledi.
Ah ah.
Evet, top ne yazık ki bulamadı.
Ne diyeyim abi. Orada Suarez topa yetişemiyor arkadaşlar, gördünüz mü?
Daha bile kötü uygulanışını izledik.
Gol pozisyonunda yani adam mükemmel pas verdi. Oğlum ne oluyor?
Kalecinin kollarına.
<laughs> Baggio'ya bakarsın.
Ama kaleci için tehdit.
İçimden geçiyor daha. <laughs>
Alexander Arnold. Frank Ribery.
Dediğim gibi tehlikeli oynuyor bu insanlar ya.
Rivaldo. Rivaldo ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Gel oğlum.
Ve müdahale geliyor. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Sanki demiş ki
Vitor Baia uzun oynadı. Orkun Kökçü.
Allah Allah.
Sağdan güzel ilerledi.
Ya abi niye geçmezsin ya? Niye geçmezsin ya?
Rivaldo. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Pası karşılayabilecek mi?
Oy.
Ortaya müdahale geldi. Köşe vuruşu kullanılacak.
Batistuta var arkadaşlar. Yani rakipte Batistuta var. Bir de ben vurmuşum ha.
Galatasaray vuruşunu kullanacak.
Ben rakip vurdu zannediyorum.
Ve top havada.
Yok abi yok.
Xabi Alonso topu uzaklaştırıyor.
Vur gitsin ya. Hadi.
Türkiye henüz bir gol girişiminde bulunmuş değil. Baggio aldı.
Vallahi var ya. Yani diyecek söz bulamıyorum.
Aradan gönderiyor.
Yani ne oluyorsa hani eli ayağına karışıyor derler ya.
Peşini bırakmıyor.
Aynen öyle oluyor arkadaşlar.
Mükemmel bir müdahale.
Elim ayağıma karışıyor. Bak bu kadar basit toplarda.
Frank Ribery. Evet, kötü müdahale. Serbest vuruş. Yakınında rakip yok.
Hadi bakalım yap ortanı bebeğim ben.
İşte orta geldi. Pas isabetsiz.
Ya Allah seni kahretsin.
Yani bu da Orkun Kökçü.
Hadi be. Penaltı lan.
Faul geldi.
Ben de içeride sandım yani ya.
Evet, sarı kart geldi.
Alonso mu?
Güzel bir fırsat.
Gareth Bale. Hafiften şöyle yapacağım.
İlk golü atmak için şahane bir fırsat.
Siyahi oyuncunun üzerinden atmaya çalışacağım. Bakalım geçecek mi?
Bale.
Geçmedi be. Az bir şey daha sert vurmam gerekiyordu arkadaşlar. Belki gol olabilirdi ha. Bak siyahinin değil sarının kafasına yaklaşmış. Şöyle bir atalım bakalım. Hadi Osimhen'im.
Büyük şans.
Bak işte.
Göz deneme.
Orkun var ya. Orkun'un ne yaptığı hiç belli değil arkadaşlar.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması.
Hiç belli değil. Bazen çok güzel goller atıyor. Bazen böyle saçmalıyor.
Baggio topa sahip. İlerliyor. Doğrudan müdahale.
Vallahi var ya.
Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi.
Bak bak.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Koş be oğlum be. Tüh geçmiyor ki abi.
Bu kadar geri.
<laughs> Bende de var arkadaşlar o oyuncudan. Oyuncu güzel ya.
Müdahale geldi.
<laughs> Hadi bakalım Osimhen'im.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Enfes oynadı. Kaleye! Uzaklaştırmayı başardı. Orkun Kökçü.
Hadi Osimhen.
Güzel bir ve geldi.
Vurursun. Abi ya, bu nasıl kalecileri var bu insanların ya. Victor Baya'ymış abi.
Müdahale. Luis Suarez kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Yapar. Çok diyorum ben Victor Baya'yı.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Hadi bakalım. Hadi Osimhen'im şöyle. Osimhen diyorum. Abi.
Ani bir kontratak şansı.
Bak, gördün mü?
Ayağını uzatıyor. Güzel yakaladı. Davetkar bir top. Kontratak fırsatı.
Koştun ya.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Koştun.
Baggio aldı topu. İlginç bir top geldi.
Koştur bebeğim be.
Topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
<laughs> Sanki lan ne oluyor?
Baggio bitirebilir.
Sanki tüm sahada onun oyuncuları varmış gibi arkadaşlar. Her topu kesiyorlar.
Kendi yarattığı pozisyonu harcadı. Tamam, baskı güzeldi ama daha farklı yerler gelirdi.
İşte bu kadar ya. Bu iyiydi arkadaşlar.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Enfes bir hareket. Ortaya yolladı.
Bu iyiydi. Allah seni kahretmesin ya. Abim bu iyiydi diyoruz. Adam gördünüz mü? Alamadı ya.
Orkun Kökçü. Andy Robertson topu aldı. Kurtulmayı başardı.
Anca Osimhen yapar bu işi.
Düdük çaldı.
Faul mü?
Faul. 10 önemli anlarından biri olabilir bu. Evet, hedef belli mi? Elindeki seçenek diyor.
Hadi Osimhen'im be. Yaz artık. Allah kahretmesin yani. Ya şey mi olmuş?
Köşe vuruşu kullanılacak.
Pardon. Ben de kalenin içinden dışarı nasıl vurdu dedim ya. Hadi Osimhen.
Ve top uzaklarda.
Abi Osimhen'den başka adamım yok. Bir de onu şey olarak... Lan yürü git. Allah kahretsin seni ya.
Beckham
Gelip arkadan adamı kesiyor, bir de topu alıp gidiyor, pas veriyor ya.
topu uzaklaştırmak için orada. Orkun Kökçü. Xabi Alonso. Ara pasını hareketleniyor.
Ha? Ha, topu kesmiştir, yoksa benimki alsa orada maçı bitirmezdi herhalde.
Ki son pozisyonuydu. Hakem ilk devreyi bitiren düdüğü çaldı.
Keyif veren bir devreyi geride bıraktık. Her dakikasının dolu dolu olduğu, seyircilerin izlerken hiç sıkılmadığı oluyor.
Hadi Suarez be.
Umarım bu muhteşem atmosfer ikinci yarıda da devam eder.
Hadi Suarez.
Skor hala 0-0.
Nihayet Suarez. <gasps> Nihayet.
Üstünü büyük şans.
Oğlum o da gitti direkten döndü. İnanmıyorum ya. O da gitti direkten döndü arkadaşlar ya. Yuh.
Maça atmayı başarıyor.
Yuh.
Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Evet, vazgeçmek nedir bilen futbolcular bir başka oluyor.
Oo, bu olmadı. Tekrar.
Türkiye öne geçiyor.
Alırsın ya oğlum ya.
Devre arasında teknik adamların değerli tavsiyeleri ve oyuncuları yüreklendirmesi işleri yoluna sokabiliyor.
Alırsın diyorum. Hadi.
Burada da buna şahit olduk sanırım.
Ama bu kadar faul yapmayın artık.
Geldi. Karar faul.
Ne olursunuz ya. Ne olursunuz bu kadar faul yapmayın ya.
Dejan Huijsen az önce ikinci sarı kartını alarak oyun dışı kaldı. Aradan bir pas. Galatasaray topa sahip olduğu kontrollü bir şut geldi.
Oy adamlar var ya. <laughs> Victor Baye'nin yaptıklarına bakın arkadaşlar ya. Ne kurtarış yaptı yine ya.
Rivaldo top sürmede çok yetenekli. Daha iyi paslar gördük. Osimhen, Suarez. Şahane bir müdahale.
Ah ah.
Kylian Mbappe aldı topu. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama
Ah ah ne diyeyim abi.
Ve atakları şimdi geldi.
Alırsın be.
Müdahale topu kapıyor.
Pas veremedim. Alıyorum da.
Galatasaray için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike.
Kafa!
Yuh.
Adrese teslim ama
<laughs> Pozisyonu izletirse izleteceğim arkadaşlar.
Çok iyiydi.
Şu kafaya bakar mısınız ya?
Hızlı gelirse
İzletmedi kardeşimiz. Ya abi oradan nasıl kafa vurdun ya?
eşitliği bozan gol ikinci yarının başlarında geldi. Evet, skor 1-0.
Robertson'um alamıyor bu topları. Nedendir bilmiyorum.
Beckham,
orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı bir baskı.
Ya Allah seni kahretmesin İsmail. Öbür tarafa dönsem var ya veremeyecek ya.
Nuno Mendes.
Kesemeyecek yani. Hadi.
Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Pasını verdi. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Türkiye kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi.
Orada kim attım?
Hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Orkun'u attım arkadaşlar. Hadi Osimhen.
Şimdi Victor Osimhen
Yaz oğlum be. Aferin evladım be.
ve top ağlarda.
İnanılmaz usta bir ekip. Hiç yoktan fırsat yarattılar.
Gel bebeğim. Hadi yavrum.
Geçişte savunmadan gole ulaşmaları saniyeler sürdü. Çok etkileyici.
Türkiye farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Alırsın.
Skor 1-0 iken yine karşılaşma farklı sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı.
Ya alsana güzelim. Alsana güzelim.
Kazanan tarafın özgüveni de tarafın yokluğu da artık daha belirgin.
Kalecimi oynayacağım arkadaşlar. Osimhen'e doğru gönderelim bakalım.
Robson güvenli oynuyor. Gareth Bale. Maçın kalan son 15 dakikası.
Ve şut geliyor.
Ay adam ne yaptı? <laughs> Vallahi ya. İnsanlar fena oynuyorlar abi, fena.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
İnşallah şöyle bir gol yazalım artık ya.
Galatasaray için kontratak fırsatı.
Alamaz ki.
Yakalayabilecek mi?
Arkadaşlar Bale'ın 94 koşusu var. 94 hızı var. Yanlış hatırlamıyorsam. Görüyorsun. Alamıyor ya. Adam alamıyor abi. Hız yok. Aha aldım ya lan.
Ve müdahale geldi.
Oo. Of.
Yerde kaldı ama oyun devam ediyor.
Hadi Osimhen.
Bitirebilecek mi?
Fırsat vermiyor abi adam. Her topa yatıyor. Her topa yatıyor abi. Hata yapmasa o golü de atamayacağım yani.
Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar.
Pasın ve koşunun zamanlamasına ne diyeceksin? Bir kez yaptılar, bir kez daha yaparlar.
Alamadım.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Aldım. Aldım. Hadi bakalım. Şöyle gel.
Şimdi içeri kaçabilecek mi?
1490 oldu arkadaşlarımız puanımız. Hadi bakalım.
Ses seviyesi çok yüksek.
Haydi bismillah.
Düdüğün sesini duyduk. Barcelona Türkiye'ye karşı. Eden Hazard formunun zirvesinde kesinlikle en iyiler arasındaydı. Sence burada ne tür bir görevi olacak?
En verimli olduğu yerin gerek rakipleri izole etmek ve alan yaratmak için, gerek merkezdeki arkadaşlarıyla oynamak için sol kanattan içeri girdiği pozisyonlar olduğunu hepimiz biliyoruz ama pozisyonda ya da serbest bir rolde çok rahat bir şekilde oynayabilir.
Değişik bir oynama stili. Robson. Robson. Robson'dan çok memnun değilim arkadaşlar.
Böyle düşündüğünü bilmiyordum.
Pas yeteneği her zaman çok iyiydi. Oyununun yeterince değeri bilinmeyen, teknik direktörlerin daha fazla faydalanabileceği bir yönü bence.
Robson'dan çok memnun değilim.
Rijkaard oyunu iyi açtı. Şimdi Lamine Yamal vites yükseltiyor. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Gareth Bale savunmada da başarı sergiliyor. Güzel bir müdahale.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz. Forvetlerin iş tanımı epey genişledi.
Ve müdahale geliyor.
Evet. Evet kardeşim. Aynen öyle. Aynen öyle.
Geri dönmek zorunda kaldı. Gönderdi. Bakalım kim alacak?
Aynen öyle abi.
Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı.
Ya var ya. Hadi Osimhen'im.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Evet kardeşim.
Bu sefer bu kadar gidebildiler.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Kurtulmayı başardı.
İki takım da pek risk alma taraftarı görünmüyor.
Net ve isabetli paslar.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Yok. Çok şey abi.
Kart alıyor.
Ne diyorlar ona? Kesiliyor oyun.
Gücünü gösterdi.
Bende kesiliyor. O sebeple pasımı istediğim gibi yapamıyorum.
Robson aman vermiyor.
Hadi bakalım be Suarez.
Her fırsatta tekniğini ortaya koyuyor. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Daha iyi paslar gördük.
İstediğim gibi yapamıyorum arkadaşlar pasımı. Hadi göbeğe oynadık. Ya oğlum ne hastasınız ya. Ne hastasınız ya. O kadar mı kötü pas atıyorsunuz ya?
Ve ileriye oynamayı tercih. Robertson. Robertson soldan hücum ediyor.
Bravo. Suarez'e attığım topu oraya nasıl becerdin acaba atmayı?
Sağa oynuyor. Şimdi Lamine Yamal. Topu alan Dani Olmo. Sağa doğru. Devre arasına 15 biraz fazla süre kaldı.
Alonso.
Eden Hazard!
Aferin be.
Geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Vallahi bravo.
Elinden gelenin en iyisini yapması gerekiyor.
Arkadaşlar Lamine Yamal'ı görüyor musunuz? Lamine Yamal ne ya? Ne? Kaçıncı top kesişi bu?
Messi. Top Kylian Mbappe'de. Orta şansı.
Kaçıncı top kesici ya? Lamine Yamal top kesiyor durmadan.
Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Top kalecide. Ani bir kontratak şansı. Tekrar deneme şansı doğdu.
Teknik direktör takım açıkça öngörülebilir.
Geç be oğlum be. Geç be bir. Hadi bakalım bu kez de ama offside bu kez de.
Ve hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Offside. Yine geçmedi ha. Bak. Rudiger galiba. O muhteşem yüz hızıyla yetişti bize Rudiger.
Rijkaard sürekli Hattında açıklar arıyor. Bale. İşte şut.
Orada bir şey oldu. Büyük bir ihtimalle oyunu donmuş olabilir arkadaşlar. Normalde onu bana vermezdi. Şu an bir şey oldu çünkü.
Azmin eseri bir gol.
Maçı böyle almak istemezdim.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor.
Bağlantısı koptu kardeşimizin. İkinci klasmana yükseldiğin yazısını gördünüz. Çok klasman kasan biri değilim arkadaşlar. Yani sinir katsayılarım yetmiyor. Gördüğünüz gibi 17, 28, 39 maç yapmışım. 11 beraberlik, 11 mağlubiyet, 17 galibiyetim var. Galibiyet oranı %44. Elimizden gelen bu arkadaşlar. Bundan sonra ikinci klasman maçlarına devam ederiz nasip olursa. Ama birinci klasmana çıkmak gibi bir hedefim yok. Çıkabileceğimi de düşünmüyorum zaten. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olur, beğeni atarsanız memnun oluruz.